Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım da devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet sevgili boğalar. Şu şekilde bir göstereyim. Böyle sıkıldığın zamanlar geride kalıyor gibi ama kalbinde, yüreğinde delik delik olmuş bir şeyler var. Bir iş mi, aşk mı böyle yolunda gitmeyen, geçmişten bugüne uzanan sanki böyle bazı sıkıntılarla karşı karşıya kalmış gibisin. Ama bunların da bir çözümü olacak mı? Olacak. Böyle kalbini, yüreğini öyle bir karartmışsın ki kime kızdın, kime gücendin bilmiyorum. Ama böyle bir dost olabilir, bu arkadaş da olabilir, bilemiyorum ama kalbini, yüreğini o kişiye karşı böyle bir karartmışsın ve çok şaşıracağın bir haber alacaksın. Hadi canım diyeceğim bir haber gerçekten seni çok şaşırtacak. Artık bu alacağın haber hiç ummadığın bir anda gelecek. Seni etkileyecek mi? Seni çok fazla etkilemeyecek ama çevrende olan olaylar sana tuhaf gelebilir. Ama bence bir adım geri durmalısın. Pek karışmamalısın gibi. Anladın mı? Yani sen güvenilir bölgedesin. Bırak kimin ne hali varsa gördüğün dediğin bir bölgedesin. Yani olayların ortasında kendini bulmaman için bildiğini bilmediğini, yani insan bir şeyi bilir ama bilmiyor gibi yapmanı. Anladın mı? Müdahale etmemeni, bak bakayım neler olacak bir gözlemlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü bir kargaşa göreceksin. Bir kargaşa var. Evet, duygusal olarak biraz seni böyle içe kapanık gördüm. Biraz böyle perdeleri indirmişsin duygusal olarak. İstediğini mi elde edemiyorsun, verdiğin emeğini karşılığını bulamıyorsun ya da bir yalnızlık mı var? Yani burada ilişkide olmamıştır, işte olmamıştır. Kendini böyle bir tık geri çekmişsin, sabırla beklemişsin, beklemişsin ama yolların öyle bir açılıyor ki o sabrettiğin olaylarda mükafatını alacaksın. Bak bu borç ödeme olabilir, ikili ilişkili olabilir, evlilik, çocuk bunlar olabilir. Yani o kadar fazla sabretmişsin ki bu sabrın ödülünü de fazlasıyla alacak gibi gözüküyorsun. Öncelikle bunu bilmeni istiyorum.
Evet, büyük bir anahtar var. Sen bir şey sahibi olmaya çalışıyorsun. Yani bu anahtar iş sahibi olmaya çalışıyorsundur, ev sahibi, araba sahibi ya da bu anahtar sana iş kapısı açar. Yeni bir işle ilgili meşguliyetin olabilir ya da bir problem, sorun vardır. Bunu çözeceğin bir anahtardır. Yani elinde tutuyorsun. Ama senin şöyle söyleyeyim, yukarıda gördüğüm soru işaretleri senin kafanda soru işaretleri yapan birisiyle ilgili de bir çözüm anahtarı olabilir bu. Yani çünkü kafanda çok fazla soru işaretleri gözüküyor. Öyle söyleyeyim. Evet, burada işle ilgili sanki böyle yükselme ya da yeni bir iş başvurmuşsun, haber gelmemiş, anladın mı? Seni şaşırtacak güzel olaylar olacak. Çünkü buradaki gördüğüm amblemde haber alıyorsun parayla ilgili, işle ilgili. Ama insanlara da böyle sanki güvenin kalmamış gibi. Hani ben herkesin her yüzünü gördüm dediğim bir şey gibi. Ve elini bir şeye uzatmışsın, açmışsın böyle, yakalamak üzeresin. Bu büyük bir şans olabilir. Ödemeyle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir. Yani bu şekilde ve bu burada birisi, sanki burada birisi. Yani köprünün bir başında biri, diğer başında biri. Arada sanki böyle sizi kavuşamayacağınız bir şeyler var gibi. Hani böyle bir ilişki yaşanır da üçüncü bir şahıs olur da boşanma beklenir ya da bilmiyorum ayrılmışsın, üçüncü bir şahıs gibi. Bunun gibi sanki böyle sen oradasın orada ama böyle karşılıklı baktığınız için ya birbirinizden alacağınız bir haber var, ya beklentiniz var, ya birinin sözünü tutmasını bekliyorsun, bu var. Yani bununla ilgili böyle bir gündemin olabilir. Değişik bir şeyler olabilir. Evet, aile. Sen ailede birine karşı biraz öfkeli gibi duruyorsun ya. Hani böyle bilmiyorum ama biraz yan durmuşsun. Ailenin içindesin. Hakkın mı yenildi? Affedemediğin birisi mi var? Bilemiyorum ama bu şekilde gözüküyor. Evet, burada şöyle söyleyeyim. Resmi bir elbise var. Sizin resmi bir kapıdan gelecek bir haberiniz var. Resmi elbise işte askerdir, polistir, anladın mı? Doktordur. Bilemiyorum ama bir resmi kapıdan gelecek bir haberiniz sizi sevindirecek. O şekilde söyleyebilirim. Hani burada sanki zamanını beklemişsin. Bir kağıdın mı, bir evrağın mı, bir haberinin mi? Bu sabrın karşılığını alma sürecin gelmiş gibi. Yani burada Bir şeylere emek vermişsin, uğraşmışsın da onun sonucunu güzel alacak gibisin. Evet, küçük küçük böyle ağaçlar var. Yeni başlangıçlar. Yani evet, <clears throat> evli olabilirsin, bir işin olabilir ya da uzun bir ilişkin olabilir ya da kalbin boştur. Bu her bakımdan yeni başlangıç. Mesela bir hanede mutsuzluk vardır, yeni başlangıç. Ya da güzel bir şeyler yapmak istiyorsundur, yeni. Ya da kalbin boştur, yeni bir ilişki. Bir işle ilgili ya benim işte kazanamıyorum, kazandım tutamıyorum, borca yetmiyor. Burada yeni oluşumlar demektir küçük ağaçlar. Hayatınızdaki değişimi de bana gösterir. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, şöyle şu şekilde yapalım. Evet, şu şekilde göstereyim. Ayağa kalkmış bir yılan var. Elinden gelse böyle sanki sokacak. Anladın mı? İnanılmaz böyle yılan burada ayağa kalktığı zaman hasetlik yapan, kıskançlık yapan, bunu gün yüzüne çıkaramayan, anladın mı? Burada sanki böyle bir şey var. Yani dikkat edin. Çok fazla kıskanılıyorsunuz. Dedikodunuz yapılabilir. Attığınız adımlara dikkat edin derim. Bu şekilde gözüküyor. Evet, buradaki boşluk rahatlama. Sıkıntılardan sonra ferahlama olacak ve gideceğin yollarda sürpriz gelişmeler, bir seyahat, bir yolculuk, bilmiyorum sanki böyle bir yere gitmenin bir planını yapıyor gibisin. Orada sürprizler olacak ve gözyaşı gördüm. İnşallah bunlar temiz gözyaşları gibi gözüküyor. Mutluluktan inşallah olur bu gözyaşları, sinirden, öfkeden olmaz. İnşallah mutlulukla olur. Evet, şimdi burada haber. Şöyle söyleyeyim, iki tane haberin var. Arka arkaya gelecek. Çok yakın zamanda belki de kapın çalınacak, pat diye o haber gelecek. O kadar yakın bir zamanda gelecek haberlerim var. İnşallah senin için güzel haberdir, hayırlı haberdir. Evet sevgili dostlarım, hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum.